Magazin Leather yayıncılık olarak AYSAF Fuarı'ndayız. AYSAF Fuarı'nda firma ziyaretlerimizde Uşak U S D Deri firmasındayız. Ee, yanımızda Ali Osman Bey var. İlk önce sizi tanımak isteriz Ali Osman Bey.
Adım Ali Osman, şirket sahibi. Bizim şirketimiz otuz yıldır bu sektörün içerisindeyiz, deri sektöründeyiz.
Hı hı.
Tabakhanemiz var, fabrikamız var Uşak'ta. Aynı zamanda İstanbul'da showroom'umuz var. Küçüklüğümden beri bu sektörün içerisindeyim ben de. Babam da aynı şekilde. Aile şirketiyiz.
Genellikle hep babadan, dededen kalır.
Evet, evet, evet.
Biz bizim de öyledir zaten.
Aynen, evet öyle. Mümkün olduğunca işte müşterilerimizin istediği derileri yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Baştan sona kadar tüm işlemler siz gerçekleştiriyorsunuz tabakhanesinde.
Koyundan çıkmış şekilde ham deriyi alıp tabaklayıp sonra da renklendirip, sektör olarak da biraz durgun bir sektör şu an için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. İnişli çıkışlı bir sektör aslında.
Evet, iniş. Bir de dünya çapında bir kriz var, e, savaşlar var.
Ee, evet, malum.
Onun için biraz problem.
Ee,
İçinde bulunduğumuz fuar da çok durgun geçti yani. beş yıldır bu fuara katılıyorum.
hı.
İlk defa bu kadar durgun bir fuar gördüm.
Tabii bu dediğiniz gibi pandemiden sonra gelen bir katmanlanarak gelen bir e, eski.
Aynen.
Aslında deri sektörü bunun en büyük yansıması yaşıyor şu anda da hala.
Yani derilerimiz zaten çevreye hep duyarlı deriler üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Kromsuz, bitkisel deriler üretmeye çalışıyoruz. Ürettiğimiz derilerin atıklarını da yeniden geri dönüşüm. Bütün atıklarımız çevreye duyarlı. Hani kesinlikle çevreyi falan kirletmiyoruz. Onun dışında sürdürülebilirlik olarak Ar Ge laboratuvar var ama var olanı geliştiriyoruz, büyütüyoruz.
Kendi bünyenizde e, peki e, son kullanıcısına hitap etmek için ne gibi deriler üretiyorsunuz?
Evet.
Yani hangi renk modellerde daha çok ön plana çıkıyor bu satış noktasına bakılırsa?
Yani şöyle söyleyeyim, düz derilerde genelde rekabet çok aşırı derecede fazla olduğu için tamam talep oluyor ama düz derilerde rekabet çok olduğu için satışımız biraz daha minimuma iniyor.
Hı hı.
Çünkü e, fiyat politikası, kalite bakımından.
Hı hı. Hı hı.
Ama değişik böyle crazy tarzı ürünler e, herkes yapamadığı için, yapmadığı için giysilik, ayakkabılık, çantalık hepsi var.
Hı hı. Giysilik yapıyorsunuz zaten. Ee, ayakkabılık da var, çanta.
Evet, o, o tarz ürünler ön plana çıkartıyor.
Hı hı.
Onlar daha çok, onların kar marjları daha yüksek, katma değerli ürün oldukları için onlar bize daha çok faydalı.
Hı hı. Hı hı.
İşte ürünleri de yapıp burada sergiliyoruz. E, ayakkabıcılarımız, çantacılarımız, ceketçilerimiz dikip onlar da kendi fuarlarında, kendi müşterilerine sergiliyorlar.
Hı hı.
Eğer o müşterileri beğenip mağazadaki müşteri de eğer alırsa o onun sürdürülebilir bir şekilde gidiyor.
Hı hı.
Tabii o en sondaki müşteriye bağlı artık.
Hı. Evet, e, sonuçta son kullanıcı e, her halükarda ayakkabı giyiyoruz. E, her halükarda e, ill- illaki gardıroplarımızda deri ceketimiz var oluyor yani.
Tabii, evet. Evet.
Haliyle son kullanıcı olarak da e, biz kendimize ele alabiliriz.
Evet.
E, tabii bu konuda e, en önemli şey doğaya e, zarar vermeden e, bu mesleği sürdürülebilmek.
Evet, doğaya zarar vermez.
E, e, zik yapıyorsunuz. Aynı zamanda süet de yapıyorsunuz galiba bildiğim kadarıyla.
Süet de yapıyoruz, evet. Yelpazemiz ürün yelpazemiz geniş.
E, hepsi. Hı. Peki e, arkada görmüş olduğumuz ceket var. E, sanırım onlar örnek olarak sundunuz burada.
Evet.
Kendiniz böyle.
Deri olarak numune bir Ar-Ge çalışması yapmışız.
Hı hı. Hı hı.
Bunu deri olarak müşteriye gösterdiğimizde pek bir anlamı olmuyor tek başına.
Hı hı.
Bunun yanında ürününü de koyduğumuz zaman işte bunun, bu derinin ürünü bu. Mesela bu çıkıyor, biz bunu yaptık, böyle güzel duruyor gibi gibi vesaire olunca müşteri daha böyle bir sıcak bakıyor. O yüzden daha anlamlı oluyor pazarlamada.
Peki eğitim noktasında kendi akademisini kurmuş olan firmalar da var. Bu noktada e, neler söylemek istersiniz? Çünkü işçi ve eleman bulma konusunda.
Evet, işçi ve eleman bulma konusunda şu an bizim sektörümüz de dahil, tabii bütün sanayi sektörleri problem yaşıyor şu an.
Hı hı. Evet.
Ee, biz daha çok yaşıyoruz çünkü bizim işimiz biraz daha hani kirli, pis bir iş olduğu için o yüzden pek sıcak bakmıyor insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii iş de olmadığı için personel maaşları çok yüksek de değil. Çok cazip gelmiyor insanlara. O yüzden alttan yetişen eleman da yok. Bunun için devletin bize atıyorum meslek liselerinde deri için ayrı bir bölüm açmak gibi ya da çıraklık eğitime deri bölümünde katması gibi. Mesela çıraklık eğitimde berber gibi şeyler var ama deri bölümünde tabakhanede, fabrikada böyle bir bölüm yok.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir bölüm açılırsa hem eğitimli insanlarla çalışmış oluruz, hem daha iyi ürünler çıkarırız, yani daha iyi olur.
Evet, evet. Bir de e, şu noktası var. Çırak da bulunamıyor bazen. Özellikle liseden önceki evre oluyor. E, bu evrede e, neler söylemek istersiniz okullar açısından?
Çırak çalışmak isteyeni ayırmaları lazım bence. O yüzden devletin bu konuya bir el atması gerekiyor. Yani aileler hep öğrenciler, çocuklar okusun istiyorlar.
Hı hı.
Ee, tabii doğru bir karar bu, yanlış bir karar değil.
Kesinlikle.
Ama devletimizin buna okul gibi ayrı bir bölüm açarsa ona daha sıcak bakıp o şekilde meslek eğitimi alarak yetişebilirler yani.
Hı hı.
Bundan bir on sene, yirmi sene sonra çok büyük bir problem yaşayacağız yani.
E, belki bir beş sene sonra da olabilir.
Belki beş sene sonra da olabilir.
Kesinlikle. E, eklemek istediğiniz başka şeyler var mı? E, yeni nesile e, söylemek istediğiniz veyahut da bu sektöre gönül vermiş insanlara.
Yani bu sektör çok güzel bir sektör bence. Geri dönüşüm aynı zamanda biz kirli, pisi, leşi hep böyle güzel bir ürün haline getiriyoruz.
Evet. Hı hı.
Giyilebilecek, işte kokusuz, yani hem böyle zararsız, doğada çözülebilen.
Hı hı.
Mesela şu an günümüzde insanlar hep suni deri giyiyorlar ucuz diye.
Maalesef.
Evet.
Bu da hem vücudumuz açısından zararlı.
Evet, çok zararlı, hep kanserojen. Ama bunlar hep şey, bitkiseldir, sağlığa zararsız, doğal.
Doğal. İnsan tenine dokunduğu zaman daha da etkileşim sağlayan bir malzeme, sürdürülebilir malzeme.
Evet. Tabii. Tabii insan bizim derimiz gibi, o da aynı bir hayvanın derisidir yani. O da bir deri sonuç olarak.
Bazen kimyasalla karışım yaptıkları için de atık olarak belki bakabiliyor insanlar ama e, bu aslında işin içerisine girince bu şekilde değil.
Evet. Tabii.
Deri sürdürülebilir tabakhaneler, leş bir tabakhane değil. Tabii ki de bunun için e, örnek tabakhaneler var, e, yok değil. Bu da sürdürülebilirlik açısından çok güzel. Son kullanıcıya da daha rahat anlaması açısından buradan da bir sesleniş olsun diyelim.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim Ali Osman Bey.
Ben teşekkür ederim.
Yayınlarımıza katıldınız. E, sağ olun, size de iyi fuarlar diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda yeni görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.